Fyodor Dostoyevski sözleri. En karaktersiz insanlar, yakınındaki kişilerin başarısızlıklarından mutlu olan insanlardır. Bir fikir ayrılığına rağmen karşındakine saygı duyabiliyorsan, insan olmuşsun demektir. Kadınlar sözleriyle değil, gözleriyle konuşur aslında. Bu yüzden onları anlamak için dinlemek yetmez, izlemek gerek yalnızca. Aslında insanın canını en çok acıtan şey, hayal kırıklıkları değil, yaşanması mümkünken yaşayamadığı mutluluklardır. İnsanların yüzüne iyi bakın. Acısı çok olanın gülüşü çok güzel olur. Derin duygulara sahip insanların acıları büyük olur. Bence gerçekten büyük insanlar dünyada büyük acılar çekmek zorundadır.